Eskişehir'de görev yaptığınız dönemde bir gazeteci tarafından hani yasakçı kaymakam olarak bir yazı çıkmış. Biz gazeteciler eleştirmeyi severiz. Bizim için eleştirmek en kolay şey. Sizi tanıdıktan ve araştırdıktan sonra böyle bir yazıyla karşılaşmak gerçekten hani bizim için çok şaşırtıcı oldu. Ama sonrasında araştırdık tabii nedir ne değildir diye. Bunun bir hikayesi var. Sonra aynı gazeteci sizin için hasretle özlenen vali Eskişehir'e vali olarak bekliyorlar şimdi sizi. Bu aradaki yaşanan olaylar nedir? Gerçekten çok merak ettik. Yasakçı validen özlenen, dört gözle beklenen vali nasıl?
Yasakçı kaymakam. Şöyle, ben 4 yıl Sivrihisar Kaymakamlığım var Eskişehir'de. 2 yılda Tepebaşı Kaymakamlığım var. Tepebaşı'nda çalışırken Milyon Fest diye bir festival gençlerimize yönelik ama hem o yapılan yerin, mahallenin muhtarı insanlarımız önce belediye de karşı çıktı. Çok sık yapılıyordu. Ben de aslında orada hoş görmediğim, gençlerimiz için uygun olmayan durumların olduğu tespitlerimiz var. Ben de bu Milyon Fest'in yapılmaması yönünde tavır koydum. Sonra mahkemeye gittiler. Mahkemede yapılması yönünde çıktı. İşte başkan yok dedi. 3 üyeden ikisi yapılsın dedi. Yapıldı sonra ama işte 4 gün yapılacaktı. 2,5 gün yapıldı. 1,5 gün içinde mahkeme kararını verdi. Fakat orada duruşumuz aslında halkımız, vatandaşlarımız tarafından en ufak bizim o kararımızı aslında vatandaş nezdinde doğru bir karar. Onu ben sonraki vatandaşlarımızın bize karşı tutumlarında da gördüm. İşte 2 yıl önce bu zamanlardı kararname konuşuluyordu. Oradan bir gazeteci arkadaşımız işte Osmaniye valisinin Eskişehir'e geleceği, işte siyasilerin anlaştığı, böyle bir kararın olduğu ama işte bu kaymakamı, bu valiyi kaymakamlığı döneminde Eskişehir'in tanıdığı, işte Milyon Fest'i yasakladığı gibi eleştiriler getirmiş. Ama ben gazeteciyle hiç karşılaşmadım tabii, tanımıyorum da. Aradım. Dedim ki yani ben sana bu yazına kızmadım da yazabilirsin. Sıkıntı yok. Ama şunu söylemek için aradım dedim. Siz beni tanısaydınız bu yazdıklarınızı yazmazdınız dedim.
Bunu dedim tanımanız için de işte şu şu kişiler var, siz de tanırsınız. Bunlara sorun, öyle miyim? Dedi ki Sayın Valim dedi, o kişiler aradı dedi. İşte Sivrihisar'dan aradılar, şunlar aradı. Ya yanlış yaptın. Bu vali öyle biri değil. Yani işte bu yasakçı vali istemiyoruz sözün işte böyle bir bu yazının doğru olmadığını ifade ettiler. Peki o zaman dedim, tamam teşekkür ediyorum. Peki tekzip edecek misin dedim. Edeceğim dedi. Bir gün sonra baktım yok. İkinci gün yazmış. Hepsini yazmış ve çok güzel bir yazı yazmış. Ben tekrar teşekkür için aradım. Dedim ki çok teşekkür ediyorum. İşin gerçeği yazacağını da beklemiyordum dedim. Ama çok da mutlu oldum dedim. Ya Sayın Valim dedi tam kapatırken bir şey söyleyebilir miyim dedi. Dedim buyurun. Ne olur siz gelin. Ne olur dedi siz gelin Eskişehir'e. <laughs> Ben de tabii mutlu oldum. O önce istemiyorum dedi. Sonra ne olur siz gelin. Gelmenizi istiyorum dedi. Hatta işte dedi büyük dostluklar dedi kavgayla başlarmış. Bizimki de dedi böyle başlamış oldu. Böyle güzel bir anımız oldu.